Geri dönüş değeri.
Perakende mağazası gibi küçük işletmelerde pek çok insan çalışır. İnsanlar müşterilere hizmet eder. Muhasebeyi tutar, mağazayı temizler ve vitrini dekore eder. Yapılacak çok şey vardır. Müşteri bir elbisenin bir beden küçüğünün olup olmadığını sorduğunda bir cevap bekler. Bu müşteri hizmetidir. Mağazada bilgisayarlar da vardır elbette. Onları hemen tanımayabilirsiniz. Ama yazar kasa ve barkod okuyucu da birer bilgisayardır. Yani müşteri sonunda ne alacağına karar verdiğinde fiyat etiketi taranır. İşte burada bilgisayardan bir harekete cevap vermesini isteriz. Bilgisayarlar hesaplamalarda çok verimlidir. İşte bu yüzden onları her yerde kullanırız. Bilgisayarın kullanıcıya verdiği cevaba dönüş değeri ya da çıktı adı verilir. Bu değere bağlı rakam ya da ses gibi herhangi bir şey olabilir. Genellikle bilgisayardan sonuç almak istediğimiz için geri dönüş değerleri çok önemlidir. Bir fiyat etiketini taradığımızda bilgisayardan bazı sorulara cevap vermesini ya da bilgisayar dilinde geri dönüş değerini isteriz. Basit bir kod parçası bile kullanıcıya bir değer olarak dönebilir. Üyelik kartları alışveriş tutarınızı düşürebilir. Eğer kartınız yoksa fiyat aynı kalacaktır. Bilgisayar koşula bakıp üyelik kartı olup olmadığını kontrol eder. Sonunda her kıyafet için bir değerle döner. Bu bilgiler aynı zamanda saklanabilir ve daha sonra hesaplamada ya da bir işlemde kullanılabilir. Bu müşterinin alışverişinin toplam fiyatı aldığı giysilerin tutarlarının toplamından ibarettir. Bilgisayarlar bunun için programlandıklarında bize sonuçla bildirebilir. Bu değerleri kullanarak kaydedebilir ve hesaplayabilirler. Bu kullanıcılar için son derece yararlıdır. Hatta sonuç istediğimiz gibi olmasa bile.